Sevgili dinleyiciler, Kaçkar TV'de program yapan sevgili Pala yakalandı.
Azat. Hala.
6 yıl hapis yedi.
Peygamber.
Herkes Pala'dan mahrum kaldığını düşünürken Kalyan'da gerçekten bir pala meydana çıktı. Evet Paladay, şu sıkıntıyı bir söyle de bir dinleyelim bakalım.
Evet, karşınızda Kalyan'ın palası.
Evet.
Bir güç. Yanlışlarını gördüm, dünyalarım yıkıldı. Yanlışlarını gördüm, dünyalarım yıkıldı. Nasıl düzelteceğim? Ha sıkıntı sıkıntı. Telefon mesajını ben okudum okudum. Ne güzel geçinirdik. Gittim belanı buldun. Daha inanmayırım aşkı ile sevgiye. Bütün çıkmaz <laughs> bulayıp beni niye?
Güzel.
Ben seni seveyken niye yalan konuştun? Arkamdan gizli gizli gittin Allah'ın buluştun. Çok seveydim seni, senin için ölürdüm. Benim yılan olsaydın güzel günler görürdün. Yanlışlarını gördüm, dünyalarım yıkıldı. Nasıl düzelteceğim? Ha sıkıntı sıkıntı. Daha inanmayırım aşk ile sevgiye. Bütün çıkmaz sokaklar buluyup beni niye?
Yaşa! Bravo!
Ben seni seveyken niye yalan konuştun? Arkamdan gizli badı gittin Allah'ın buluştun. Çok seveydim seni, niye yalan konuştun? Benim yılan olsaydım güzel, güzel günler görürdün. Ah ulan!
Muhtar.
Lan muhtar!